sıfır virgül bir molar sodyum hidroksit çözeltisi ile sıfır virgül üç molar hidroklorik asit çözeltisinden eşit hacimlerde alınarak karıştırılıyor. Reaksiyondan sonra oluşan çözelti ile ilgili olarak bir, iki, üç yargılarından hangileri doğrudur? Çözeltiler eşit hacimde olduğuna göre her birinin hacmini bir litre olarak kabul ettiğimizde molariteler mol sayılarına eşit olacaktır. O halde sodyum hidroksit kuvvetli bazı ile hidroklorik asit kuvvetli asidi birebir reaksiyona girdiklerinden dolayı sodyum hidroksit tamamen bittiğinde çözeltide sıfır nokta iki mol hidroklorik asit kalacaktır. Çözeltinin toplam hacmi iki litre olacaktır. Hidroklorik asit suda iyonlarına ayrılır. Molarite eşittir M bölü V'den hidroklorik asitin derişimi sıfır nokta bir molar olarak bulunur. Katsayılar eşit olduğuna göre, yani hidroklorik asit bir değerli asit olduğundan dolayı suya verdiği H artı iyonunun derişimi de sıfır nokta bir molar olacaktır. P H hidrojen artı bir iyonlarının eksi logaritması olduğuna göre P H değeri on üzeri eksi birin eksi logaritması alındığında bir olarak bulunur. Birinci öncül doğrudur. Suyun içerisinde artı eksi iyonlar bulunduğundan oluşan çözelti elektrik akımını iletir, yani elektrolittir. Hidrojen iyonları derişimi ile hidroksit iyonları derişimlerinin çarpımı on üzeri eksi on dörde eşittir. Hidrojen iyonlarının derişimi on üzeri eksi bir olduğuna göre hidroksit iyonunun derişimi on üzeri eksi üç molardır. Üçüncü öncül doğrudur. Cevap E seçeneğidir.